Herkese merhabalar. Assassin's Creed'e devam ediyoruz. Son hızımızla hemen haritayı bir açalım. Görevimize gidelim. Kaldığımız yere şuraya gideceğiz. Bayağı da uzakmış lan. Kaç metre? 239 maşallah maşallah. Şuradan bir yarırsak. Lan bu oyunda fast travel yok muydu acaba ya? Hatırlayamadım. Var mıydı yok muydu? Şu optimizasyon sonunda yalnız beni deli ediyor. Gerçekten deli ediyor beni. Yukarıdan gideceğim. Tırmansana kardeş. Al tırmanmadı. 100 o zaman lan 100. Tırmanmıyorsan 100. Tırman. Islandı her tarafın bak. Yine alttan veren müzikleri harika ya. Hadi. Ne oldu Ezio, sen tırmanmaz oldun ya. Tırmanasın mı yok? Şimdi şuradan denize uçalım. Yani atlayalım. Uuu, güzel. Bu arada şu gemilere binip diğer şeyleri sanırım geçebiliyorduk ya. Yani göreve göre tabi. Bu ne anlatıyor lan? Bak bak bu bir şeyler anlatıyor ha. Tellallar. İsmi oymuş. Neyse gidelim devam edelim. Bu arada feci bir rüzgar çıktı ya. Dışarıda. Şu posteri gördüm. Hadi posteri kapat. Çekelim. Heh. Tamam. Arama seviyemiz artık yok. Yok gibi bir şey yani. Şuradan bir atla bakalım. Şuradan bir. Evet. Oyun çökmeye başladı arkadaşlar. Beni oyundan attı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir bölge kalmış temizleyeceğimiz. Vallahi oyunda çökme sorunu yaşıyorum ya. İlginç. Yani hakikaten ilginç yani. Neden böyle oluyor hiçbir fikrim yok. Böyle binde bir bazen oluyor. Ya kaydı patlatıyor ya oyun çöküyor. Ama bu benim bilgisayarla ilgili birkaç gün çözülecek problem. Ondan sonra seri bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi burayı idare etmek zorundayız. Bu oyunluk sadece. Geri kalan yerlere düzeleceğiz. Şimdi son bölge kaldı. Onu temizlemek istiyorum. Atla oğlum. Atlayamadık dur. Hop. 100 bakalım 100. Bayağı uzaktaymış ya. Çık bakalım baba. Lan bir daha mı yüzeceğiz? Dur şuradan yüzmeyelim. Şuradan geçelim.
Bir bölge yukarıda, bir bölge aşağıda sanırım. Yo. Bir dakika, nerede o? Ha, burada. Şunlar.
Move along.
Şu dördün ikisini... Allah.
The last man I put in the hole was eaten by rats.
Hop.
That would be a man.
Hop. Hop. Bir tane kaldı. Gel.
Die! Die!
Hop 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 hop. Kardeş bir dakika, sen dişi çıktın ya. Şimdi gel. Gel.
Get on his blind side! Keep it easy!
Güle güle. Sırayla gelin oğlum.
Get quickly, so no risky strike. Wait for a good opening.
Gel. Güle güle. Var mı delikanlı aranızda?
Can't wait to see gently steam in the sunlight.
Remember what I've taught you, ragazzi.
Sen öl dostum ya. Ölecek misin sen artık? Güle güle. Oo. Bak suya atlıyor lan yanık.
Eccolo!
Gel.
He's right there.
Oha.
Stronzo!
Oo.
This day is your last.
Lan kontratak yapamıyorum. Astı. Bak bak.
Can you even hit?
Heh. Uf. Bunu sağa çekeyim. Elde aldırmıyor. Lan oğlum sen nasıl bir adamsın?
Your entrails will soon decorate the piazza.
Abi kontratak yapamıyorum ya. Çok ilginç. Sana ne yapacağım biliyor musun? Şununla gireceğim sana. Hop hop hop. Sıkıştırdım köşeye. Tekme at. Hadi. İşte bu. Onu hareketi anladım. Hop şöyle. İşte bu. Space de öldürmem gerekiyormuş ya. Buna geç ki. Bu tamam, bir tane kaldı. Bunlar biraz uğraştırdı beni ya. Bir tane kaldı. O da nerede? Yukarıda mı lan? Neredesin sen? Ha, buradasın. Seni şöyle tık alırım zaten ben. 3000 akçemi de koyarım kenara. Şimdi de şurada bir sandık gibi bir şey gördüm. Onu alıp gidelim.
Şu öldürdük ya bunları. Heh, şurada. Bunlar lazım ya. Villanın kasası gene doldu ya. Villa seninle uğraşmak istiyorum da. Ekstra işlerim var be oğlum. Şimdi 400 metre ileride bir görev açıldı. Nerede o görev? Pardon, şehrin dışına çıktık. Şurada baba. Buraya hızlı travel, fast travel, fast travel, fast travel. Şu ne? Hızlı seyahat istasyonu. Bunu nasıl kullanacağız lan? Pardon. İmleç koy. Hızlı seyahat niye yapamıyorum? Bir şey basmam gerekiyor ama. Allah Allah, hızlı seyahat yapamıyorum. İlginç. Anlayamadım şu an niye yapamadığımı. Şu posteri gördüm yalnız, onu bir çıkaralım da. Yine çok arttı ya. Heh, biraz da azaldı. Şimdi şu göreve gideceğim. O görevden devam edeceğiz. Bu araları geçiyorum o yüzden. Evet. İmlece gelmek üzereyim. Ünleme pardon. İmleç diyorum ya. İmleç yanlış yere işaretlemişsin bu arada. Ünleme geldim sayılır. Yukarıda bir yerde. Evet, burada. Evet, şimdi başlıyoruz. Akşam oldu gene.
It's time.
Aha.
You did it. It's beautiful.
See. Now let's hope your idea works, because we're nearly out of time.
İşte oyun çökmeden önce uçmuştum.
Listen close, Ezio.
Ve bunu düzeltmeye çalışıyorlardı.
You're going to want to fly from fire to fire.
Leonardo.
The heat of each one you pass over should lift you back up in the air again.
Bene. Careful, though. There's archers out on the roofs tonight. Avoid those arrows, or it will be a short trip.
<laughs>
I wish there was some way I could use my sword while flying these things.
<laughs> Well, you do have your feet free. If you get close enough without taking an arrow in the head, <laughs> maybe you could kick them off the building.
Nice.
It's now or never, amico mio.
Amigo mio. Haydi bakalım. Tekrar deniyoruz. Bir önceki denememizde çakılmıştık.
Ma cos'è? Shoot! Shoot the flying demon!
Şuradan uç abi. Oo. Oo.
Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır be. Yanlış yaptık. Tamam mı? Tekmelemek istemiyorum ki ben şu anda ya. Tekmelemele ne işim var abi? Geç gitmem lazım. Ya tekmeyle uğraşırsak oho. Tekrar. Özür dilerim.
Ma cos'è?
Lan git tamam, aynı sistematiği verip durma.
Shoot! Shoot the flying demon!
Uçan şeytana vur diyor bir de bakalım. Şuradan uç abi. Güzel. Tekme atacaktım, atamadım. Güzel. Kaldırdı beni, güzel. Ateş kalmadı. Ateş kalmadı gençler. Ateş kalmadı, ateş. Oho, böyle olmaz ki. Evet, ilk denemede öldüğüm için tekrar deniyorum. Kestim öldüğüm yeri. Çünkü öldüm abi. Yüksel. Güzel. Yüksel. Güzel. Yüksel. Güzel. Şunlara dikkat et. Şunlara dikkat et. Yüksel. Harikasın. İkinci denemede başarmam lazım. Güzel. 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 Diğer ateş nerede? Ta aşağıda. Yüksel. Güzel. Yüksel baba. Tekrar baba. Harikasın. Yüksel baba. Bu da iyi. Sağ sol yap. Şuraya doğru, şuraya doğru.
Tamam.
Don't worry. Probably just kids with firecrackers.
<laughs> Tabi tabi çocuklar çocuklar.
Come, it's your move.
Bekleyin bakalım, siz çocukları göreceksiniz. Çoluğu çombala göreceksiniz. Şunlar beni şu an görmüyor. Onlar beni görmüyorsa şuradan aşağı inerim önce ben. Buradan bir şuraya zıplarım. Buradan karşıya zıplarım baba. Tamam. Hayır. Neyse sinematiğe girdik.
Stop! Signore, don't drink that!
Aha.
You are too late. The Doge is dead.
What, Carlo?
İçtim mi lan?
Apologies, Signore. But you should have listened to me when you had the chance.
Vay. Bir şey diyeceğim. Artı 18 olacak.
Seems you have failed, assassin.
İbiş.
Forgive me, signore. I tried.
Why? What was it all for?
Gidiyor ses. Of, kan kustu adam.
Assassino! Assassino! He's killed the Doge!
Ne asasino lan, ne asasino?
The Doge is dead!
Ne oldu, korktun mu? Lan?
I can't see him anymore.
Nerede o? Bak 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 bak. Çöktüm kafasına işte. Önce onu öldüreyim de gerisi önemli değil. Gerisi nasılsa kaçarız.
It takes one assassin to kill another, it seems.
We kill thinking it's best for us. Do we not, Messer Ezio?
Messerezio.
I do this not for myself. Compio questo sacrificio per il bene superiore. Requiescat in pace.
Huzur içinde yat kardeş. Huzur içinde. Adam ölüyor lan.
You killed me? You killed me!
O da oldu, merak etme ama seni kurtaramadık. Hop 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 hop. Gençler tamam ben gidiyorum ya. Sıkıntı yok gençler. Yok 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 yok. Gerçekten sizde işim yok. Bölgeyi terk et abi. Bölgeyi terk et abi. Koş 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 koş. Denize girsem meçhul oluyor ya. Şu kızları alırsam herhalde bir şey olur.
Sei in pessima forma.
Hop hop hop.
No, you don't.
Oo, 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 oo. Kızlar biçiyorlar. Kızlar kullanacaktım, kullanamadım.
You won't get far!
Tamam tamam tamam. Geç geç geç.
Ha! Nice try!
Allah. İn. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tamam, sakin ol. Güzel. İşte bu çok iyi. Ne oluyor lan? Evet. Sanırım harita değişecek. 8. dizi tamamlandı diyor. Ve gidiyoruz. Yürüyüşe gel be. Neredeyiz baba? Tepede miyiz? Venezia. Leonardo'nun kapısında doğduk. Ve görevimiz burada. Anlaşıldı. Evet, buradan devam edeceğiz. Yine kayıtta sıkıntı oldu. Umarım kayıt toparlayıp yayınlayabilirim bölümü. Yayınlamasam da yarım yoluk yayınlayacağım. Ne yayınlayacağım? Bu oyunu bir şekilde bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.